Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle sadece Metin 2 oynayarak haftada tam 1000 TL nasıl kazanılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar, Ak Metin 2 serverımızın ön kayıtları başladı. Yakın zamanda serverımız açıklanacak. Bunu Discord sunucumuzdan, Facebook ve Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Direkt sitenin kendisinden de takip edebilirsiniz. Bütün linkler açıklama kısmında var arkadaşlar. Şöyle bir şey olacak. Arkadaşlar, belli bir oyuncu sayısına ulaştığımız zaman ilk birinci kişiye, ilk 99 level olan kişiye 1000 TL hediyemiz var. Onun dışında her hafta belli VS turnuvaları olacak. Turnuvanın kazananına 1000 TL ödülümüz olacak. Bu şekilde güzel etkinlikler yapacağız arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Aşağıdaki linklerden Ak Metin 2'ye ulaşabilirsiniz. Bugün arkadaşlar server'ı aktif hale getirdik ve kendime güzel bir hesap <laughs> dizdim. Şöyle diyeyim, Runic kılıcım var abi, artı 9. Bu arada maksimum 99 seviye olabiliyorsunuz. 105 level'lar sadece GM'ler oluyor. Buradaki itemler yani sadece GM'lere has itemler. Burada şeytan boynuzu zırhım var. Usta savaşçı kaskım var. 3 imparatorluk kaskı var. Ruh kristali bilekliği var. Ruh kristali kolyesi var ve tahta küpe var. Önemli olan zaten tahta küpe arkadaşlar. <laughs> Tahta küpe olmasa ne olurdu bilemiyorum. Yani benim bütün savunmam bundan geliyor. Neyse, oyuna ilk başladığınızda arkadaşlar, açık konuşalım. Size zaten itemler veriyoruz. Onlarla rahatlıkla kasılabiliyorsunuz ki kasılmanız çok kolay. Bir haftada gerçekten uğraşırsanız 1000 TL kazanabiliyorsunuz. 99 level olabilirsiniz yani. Bir haftalık bir oynamanız yeterli olacaktır. Gençler, serverımız sadece emek üzerine olacak. Yani benim böyle hani çok şatafatlı olduğuma bakmayın. GM'im diye bu şekildeyim ama normal oyuncular hani ilk böyle Metin 2 tadı, hani bundan 12 yıl önceki Metin 2'nin tadını vermek istiyoruz. Hani amacımız bu. Biz de çünkü o Metin 2'ye çok hasret kaldık. Hani kendimiz de Metin 2 oyuncusuyuz. Ve birkaç arkadaş bu şekilde birleşip bir server kurmaya ve kesinlikle amacımızın, tek amacımızın eğlence olduğu bir server açmaya karar verdik. Sadece amacımız emek. Kesinlikle pay to win olmayacak. Oyun üzerinden arkadaşlar para kazanabileceksiniz. Bu sadece işte turnuvalara katıl, birinci ol falan gibisinden düşünmeyin. Farm yaparak da para kazanabileceksiniz oyunda. Gerçekten güzel planlarımız, projelerimiz var ve sizi de gerçekten bekliyoruz. Serverımızın şöyle diyeyim, açık konuşayım. 10 yıl boyunca aktif. 10 yıllık bir ücreti ödenmiş server'ın. Ve 10 yıl, minimum 10 yıl server her türlü açık arkadaşlar. Yani işte bugün kasıldım, yarın server kapandı falan olayları olmayacak hiçbir şekilde.
Şu anda ön kayıtlarımız var. Server tamamen kapalı durumda, ön kayıtlarımız var. Onun dışında kaydınızı yaptırıyorsunuz. Aynı anda herkes eşit seviyede başlıyor ve 99 level'ı ilk olan kişi 1000 TL para ödülünü kazanıyor. Onun sonrasında da her hafta belirli günlerde bunun duyuruları yapılacak. 1000 TL ödüllü VS turnuvası yapılacak arkadaşlar. Klan turnuvaları yapılacak yine para ödüllü. Onlar tabi daha ilerleyen zamanlarda. Şu anki iki projemiz ilk 99 level olan arkadaşımıza ve VC turnuvalarını kazanan arkadaşlarımıza biner lira vermeyi düşünüyoruz. Bu şekilde evde oturduğunuz yerden bir gelir elde edebilirsiniz. Onun dışında tabii dediğim gibi ilerleyen dönemlerde henüz şu anda konuşulmadı bu daha doğrusu. Klan turnuvalarında da para ödülleri olabilir. Tamamıyla sizin ilginiz ve alakanıza bağlı olarak biz de size aynı şekilde ilgi ve alaka göstereceğiz arkadaşlar. Ama size şimdi <laughs> şöyle bir şey göstereceğim. Biraz aşırıya kaçtım ben bu itemler konusunda. Kendime yaptığım <laughs> itemler konusunda. Yani bir insan kırmızı ejdere nasıl tek atar abi? Yanlış anlamayın da yani. <laughs> Kostüm cilası falan geliyor. Bu arada kırmızı ejderden kostüm falan düşürebilirsiniz. Bir tek çöl kaplumbağasına tek atamadım. O da yani bir zahmet olsun o kadar. Arkadaşlar size ben şöyle az çok server'ın özelliklerinden biraz bahsedeyim. Bunlar birleşmiyor sanırım. Şurada arkadaşlar bir buton var. Envanteri düzenle diye. Buna bastığınız zaman tüm envanteri otomatik düzenliyor sizin için. Hepsini sıralı bir şekilde diziyor. Ayrıyeten çevrim dışı pazar özelliğimiz var. Onu da hemen göstereyim. Şimdi çevrim dışı pazarımızı kurduk. <clears throat> Tezgahımızı açtık. Örnek olarak şu siyah elbiseyi abi 1.5M'den değil 15K'dan koydum şu anlık. Dediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kurdum. Gidiyorum abi. Nereye gitmek istersin? Hop. Şehirlere değil de gidersin atıyorum orman bölgesinde, Kızıl Orman girişinde kasılırsın. Tezgahı açabilmek için 10 saniye bekle. Tamam, 10 saniye sonra gidersin o zaman. <laughs> Örümcek zindanına gidiyorum mesela. Oradan kasılmaya devam edeceğim. Buradan abi savaştım ettim. Tamam mı? Bir şeyler düşürdüm. Ne düşürdüm? Örümceğin zehir kesesini düşürdüm. Ve serverda bu arada artı basma itemleri değerli daha doğrusu. Mavi 1'e gidiyorum. Satışımı yapıyorum. Geri geliyorum. Düşüyorum. Düşürüyorum. Ve bu pazar burada bu şekilde kalıyor. İsteyen gelip böyle böyle alabiliyor. Ama kendi eşyamı alabiliyor muyum acaba? Dur bir deneyeyim. Kendi pazarımdan alamıyorum, evet. Her neyse. Pazarda kapatmak için aynı şekilde şuradan tezgahı kapat diyorum. Hop kapanıyor. Bitti. Bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Ak Metin2 olarak sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın.